Bugün sizinle dark turism kelimesinin anlamını ve örneklerini beraber inceleyeceğiz. Dark turism kelimesinin anlamı 1996 yılında Glasgow'daki bir üniversitede iki öğretim görevlisi tarafından ortaya atıldı. Genel anlamıyla dark turism büyük sıkıntılar, acılar, üzüntüler, savaşlar ve ölümle sonuçlanan yerlere yapılan ziyaretler olarak da biliniyor. Bir toplama kampı düşünün. İkinci Dünya Savaşı sırasında Adolf Hitler'in yönetiminde olan Naziler Avrupa Yahudilerine karşı bir soykırım yaptılar. Bu soykırımda birçok toplama kampı ortaya çıktı. 1 milyona yakın Yahudi ırkının katledildiği belgelerle kanıtlandı. Bu en büyük dark turism örneği verebiliriz. Birçok ziyaretçi hala günümüzde toplama kamplarını ziyaret etmektedir. Bu toplama kamplarının kapısında ironik bir şekilde "Çalışmak özgürleştirir" yazısı bulunmaktadır. İkinci örnek olarak verebileceğimiz ise Berlin Duvarı'dır. Berlin Duvarı İkinci Dünya Savaşı'nda Doğu Berlin ve Batı Berlin olmak üzere Almanya'yı ikiye bölen bir duvar. Aslında baktığımızda bu duvar birçok insanın hayatını değiştirmiş. Nasıl mı değiştirdi? Aslında şöyle. Bir işçi düşünün, Batı Almanya'dasınız, Doğu Almanya'ya geçmeniz gerekiyor. Fakat duvar olduğu için geçemiyorsunuz. Aileniz Doğu'da yaşıyor, siz Batı'da yaşıyorsunuz ve hiçbir şekilde Doğu'ya geçemiyorsunuz. 9 Kasım 1989'da Berlin Duvarı yıkılmıştır. Günümüzde birçok insan hala bu duvarın olduğu yeri ziyarete gitmektedir. Peki sizce başka bir örnek verebilir miyiz? Bir düşünün. Biz sizin yerinize bir örnek verebiliriz. O da Kapalı Maraş. Gelin sizinle birlikte Kapalı Maraş'ı inceleyelim. Bir yer düşünün, ıssız, kimsenin girmediği, sanki zaman burada 1974'te kalmış gibi. Burası Kapalı Maraş, yani diğer adıyla Varoşa'dır. Kapalı Maraş 46 yıldır kapalıydı. 8 Ekim 2020 yılında ziyaretçilere açıldı. Her gün ziyaretçi alan Kapalı Maraş sizce bir dark turism midir? Videonun altındaki yorumlara fikirlerinizi belirtebilirsiniz.